Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bir önceki videoda hatırlarsanız temelimizi oluşturduk. Gemimizi sıfırdan nasıl yapabileceğimizi öğrendik. Şimdi bu gemiyi nasıl kontrol edebiliriz? Ve şu Purge Model'da trade bölümünde gördüğünüz gibi buradaki modülleri, yüzlerce modül var burada bu arada. En kolay yoldan nasıl craftlayabilirsiniz bunu göstereceğim. Ama tabii birkaç yolu var yani. Hani böyle görevleri falan yapıp da yapabilirsiniz. Mesela herhangi bir e, modülün içine girdim. Bakın şu yandaki modülleri doldurup o modülleri çıkaracağız. Bu kadar basit aslında. Şimdi e, ilk önce birazcık gemiyi kullanma e, talimatlarına bakalım. Yani gemiyi nasıl kullanabiliriz onlara bakalım. O parçalara nasıl erişebiliriz? Craft sistemini nasıl yapabiliriz? E, ona bakalım. Şu anda herhangi bir uzaydayız. Hemen şimdi X'e bastığımız zaman bakın burada Leave Pilot Seat var. Otomatik pilota bırakıyor yani, daha doğrusu pilotluktan çıkıyoruz ve geminin içindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi. Bu gerçekten çok güzel bir şey ya. Ve şimdi birazdan zaten bir uzayda da süzüleceğiz. Şöyle etrafı gezdireyim. Dünkü yaptığımız gemi buydu. Ee, bir sonraki videoda çok güzel bir gemi olacak. Evet, şimdi koşalım hemen hızlıca. Geminin dışına bir çıkalım. Şöyle uzayda biraz süzülelim. Bakın gemi olduğu yerde kalıyor. Siz istediğiniz gibi gezebilirsiniz, takılabilirsiniz. Şöyle geminin üzerlerine doğru çıkalım. Çok güzel ya, bence gayet iyi. Gezegene indiğimiz zaman gezegenden de atlayabiliyoruz yani. Çok çok güzel bir sistem yapmışlar. Onu da göstereceğim diğer videoda. Hatta bu videoda da gösterebilirim. Hemen şimdi kapatalım kapımızı. Hemen pilot koltuğumuza oturalım. Şimdi e, arkadaşlar herhangi bir galaksiye e, haritasını açıp herhangi bir yıldız sistemine gideceğiz. Fark etmiyor. Sadece dikkat etmeniz gereken bir şeyler var. Onları anlatacağım. Bakın burada herhangi birine ışınlandık. Özellikle sarı sistemlere, yani sarı renkli e, yıldız sistemlerine ışınlanırsanız daha iyi olur.
Hostile ships approaching.
Korsan saldırılarına denk geldik. Bundan hızlı kurtulmanın yolunu zaten bir önceki <laughs> videolarda anlatmıştım. Onu yapacağız şimdi.
Evet, e, kurtulduk. Şimdi arkadaşlar şöyle herhangi bir gezegene bakıyoruz. Bakın sağda Salvageable Scrap diye bir şey var gördüğünüz gibi. Biraz telaffuzum yanlış olabilir. Onu gördüğünüz zaman o gezegene inmeniz gerekiyor. Hemen gezegene inelim. Hatta şöyle atmosferden atlama testini de yapacağız. Onu da yapalım beraber. Şöyle biraz duralım. Şöyle durduktan sonra koltuğumuzdan ayrılıyoruz. Şu anda atmosferdeyiz. Havadayız yani. Şimdi kapımızı açacağız ve evet, gördüğünüz gibi süzülebiliyoruz şu anda. Ya bildiğiniz sanki böyle paraşütle atlar gibi bir sistem yani. Ve aşağıda da e, otomatik sizi yukarıya kaldıracak bir sistem oluyor yani. Tam geminin altında ışınlanma sistemi oluyor. Onu da göstereceğim birazdan. Bakın Starship Teleport Link diyor. Buraya gittiğiniz zaman direkt gemiye ışınlanabiliyorsunuz ya da isterseniz gemiyi yanınıza da çağırabilirsiniz. Yani hani o kadar zor bir şey değil. Nasıl isterseniz yani sizin oynayış şeklinize bağlı. Bence ışınlanma yerine gitmek daha keyifli olur. Hatta bir gidelim bakalım, görelim. Evet, bakın geldik. Havada gördüğünüz gibi duruyor. Gezegenden ayrılacağımız zaman buna bineceğiz. Ee, bunu da test etmiş oluruz beraber. Bizim önceliğimiz arkadaşlar bu hurdayı bulmak. Bakın şöyle etrafta arayın. Arayın. Simgesini birazdan muhtemelen karşılaşırız simgeyle. Bu değil, bunlar. Bunlar değil. Sarı renkli olacak. Bunlar değil. Bakın ha, bir tane buldum. Salvage Container diyor. Gördünüz mü? Hemen buraya gidiyoruz arkadaşlar. sekiz yüz metre ilerideymiş. Tabii siz hızlı hızlı izleyeceksiniz buraları. Evet, geldik. Cennetsi gezegene gelmişiz yanlışlıkla. Yanlışlıkla bulduk yani bu gezegeni de. Bakın yerde, yerin altında zaten bu sistemi bilirsiniz. Burayı kazacağız şimdi. Şöyle. Bakın modülümüzü bulduk. Bu modülü şimdi kıracağız. Şöyle. Şöyle kırıyoruz. Bakın içinde cargo pod. Vesper Cowling diye bir şey çıktı iki tane de gördüğünüz gibi. Tamam, şimdilik şu anda anlatmak için size gösteriyorum. Bu arada böyle gezegen içinde istediğiniz kadar arayıp bulabilirsiniz. Bakın parçalar da burada zaten görüyorsunuz. Şimdi e, ışınlanma portalına gidelim. Onu da test etmiş oluruz. Oradan da nasıl craftlayacağımızı gösterebiliriz. Zaten tahmin edebilirsiniz nasıl craftlanabileceğini. Önemli olan parçaları nasıl bulacağımızdı. Gördüğünüz gibi yani bunu görevlerden de yapabilirsiniz. Uzay istasyonlarında da görev yerleri var biliyorsunuz. E, onlardan da yapabilirsiniz. Yani farklı yolları var, araştırabilirsiniz. Ama bu yol daha keyifli bence. Hem de parçaları arayıp bulmamız bence daha keyifli. Şimdilik üç tane parça bulduk. Bunlardan istediğimiz modülü craftlayabileceğiz.
Evet, geldik portalımızın yanına. Şimdi üstüne çıkıyoruz hemen. Lan çıkamadım. Evet, üstüne çıktık. Hemen E'ye basılı tutup bakın gemiyi bıraktığımız yerdeyiz ve e, kapının ağzına ışınlandık. Şimdi hemen kapımızı kapatıyoruz. Pilot koltuğumuza oturuyoruz. Güzel. Hallettik. Şimdi hemen uzaya çıkıyoruz. Ee, yine uzay istasyonuna gideceğiz. Bakın burada da e, şöyle bir sistem var. Gördüğünüz gibi e, daha önce keşfettiğiniz gezegenlere otopilotla gidebiliyorsunuz. Yani siz tıklamadan buradan e, istediğiniz gibi gidebilirsiniz. E, bu yıldız sistemindeki gezegenleri gösteriyor burada bu bölümde. Burada böyle keşfettiğiniz gezegenlere ışınlanabiliyorsunuz. Tamam, şimdi hemen uzay istasyonuna geri dönelim. Zaten yakınmış. Şimdi hemen gemimizden iniyoruz ve hızlıca craft yapacağımız bölgeye ilerliyoruz. Bakın burada yine workshop'a geliyorsunuz. Burada Purchase Module'a giriyorsunuz. Trade'e geliyorsunuz. Bakın burada yüzlerce modül var. Bu modüllerden herhangi birine girip şu sağda Modules to Exchange var. Buradan bakın topladığınız kargo modülleri görünüyor. Buradan istediğinizi tıklayıp hangisini çevirmek isterseniz bildiğiniz takas sistemi gibi bir şey yani. Elinizdeki modülü farklı bir modülle e, değiştirmiş oluyorsunuz. Bu şekilde craftlayabilirsiniz. Bakın böyle bayağı bir modülde vardı. Yine sonra Craft New Corvette diyerek geminizi buradan oluşturabilirsiniz. Aldığınız gemiyi, aldığınız parçalarla geminizi e, dizayn edebilirsiniz. Gayet kolay bir yöntem. Elementleri de kullanabiliyoruz. Yani sadece trade için kullanılmıyor. Evet, bu kadardı yani. Gayet kolaydı. E, bu videoluk bu kadar. Diğer videoda yeni bir gemi yapacağız. O videoda hazır. E, o gemi bayağı bir güzel. O videoyu takip etmenizi öneririm. E, şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.